Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir Türkçe yama videosuyla karşınızdayız. Bugün Türkçe yamasını kuracağımız oyun Deadlight. Deadlight platform tarzında Microsoft'un yaptığı bir oyun ve çok güzel bir oyun. Ben daha önce işte oynayıp bitirmiştim oyunu. Ortalama 8,5-10 saat, yani ben 8,5'da bitirmişim. Yani 8 ila 10 saat arasında oynayıp bitirebileceğiniz mükemmel, tatlı atmosferiyle sizi götüren bir oyun. Oyunun Türkçe yaması mevcut. Konusu çok derin olmasa da var olan konuyu görmek, işte etraftaki şeyleri incelemek. Daha önce işte İngilizce bitirmiş olan arkadaş da olabilir, tekrar Türkçe oynamak istiyor olabilir. Bu yamayı o yüzden onlar için ve ilk defa oynayacak arkadaşlar için videosunu çekmek istedim. Şimdi bu yamanın nasıl yapıldığını göstereceğim. Onun öncesinde bütün yamalarda olduğu gibi, bütün mod kurulumlarında olduğu gibi uyarılarımızı yapalım. Oyunu internette indirdikten sonra ben Steam üzerinden satın aldığım için Steam üzerindeki oyuna kuracağım. Bazı arkadaşlar ben işte korsan kullanıyorum, başka bir platformda satın aldım falan diyebilir. Onlar için yamanın uyup uymayacağı konusunda kesilim yok. Denemesi onlara kalacak. Ben Steam üzerindeki bir oyuna kuruyorum ve dediğim gibi Steam üzerinde internette indirdiğiniz herhangi bir oyunu mutlaka yedeğini alın arkadaşlar. Ne zaman ki bir mod kuracaksınız, ne zaman ki bir Türkçe yama kuracaksınız, yaşayacağınız bir hata sonrasında başa dönebilmek, tekrardan sıfırdan her şeyi baştan yapabilmek için hatası olarak yedeğinizin bulunması iyi olur. Bunu nasıl yapacaksınız? Steam'de zaten özellikler dediğinizde herhangi bir oyuna yerel dosyalardan oyunun dosyalarını yedekle gibi bir seçenek çıkıyor. Oyunu indirdiğinizi varsayıyorum. Yedeklediğinizi varsayıyorum. Oyunun modunu, Türkçe yamasını yaptığınız zaman bir hata aldınız. Genellikle şu an yapacağımız yama bir kurulum yama olmadığı için bir sorun yaşayacağımızı çok zannetmiyorum ama yine de bunu yapın. Genellikle kurulumlu yamalarda hata olabiliyor oyunun güncellemesi ama kopyala yapıştır dosyalarla yapılan yamalarda pek sorun çıkmıyor. En fazla uyumsuzluk oluyor ve açılmıyor ya da İngilizce dönmüyor arkadaşlar. Ama yine de bunu yapın dediğim gibi. Oldu ki hata yaşadınız. Oyunun kaldırıyorsunuz. Sonra oyunun kurulu olduğu yere gidip oyunun klasörünü, hani bakın burada Common'da Deadlight klasörünü elle siliyorsunuz ki içinde artık dosyalar kaldığı için şey yapabiliyor. Bir dahaki kurulumda ya da bir sonraki mod kurulumda, yama kurulumda tekrar aynı hatayı alabiliyorsunuz. Bunu da yaptıktan sonra sistemi CCleaner'la, ben programı çok kullanırım. Bilgisayarı haftada bir, ayda bir bununla temizlerim. Çöp dosyalarını ve kayıt defteri girdilerini seçimle tarama yapıp inceleyip temizledikten sonra iyice hani her şeyi silmiş, temizlemiş, başa dönmüş oluyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra tekrar modunuz ve yamanızı kurmayı deneyebilirsiniz. Bunu başka modlarda, yamalarda da kullanabilirsiniz. Bilgisayar genel olarak temiz tutmanızı ve her şeyi sıfırlamanızı sağlayabilir bu şekilde. Bunları anlattıktan sonra yamamızın kurulumuna hemen geçelim. Yamamız iki tane dosyadan oluşuyor. Bunların kopyala yapıştır yapacağız. Bakın load d game int ve subtitles.int diye. Bakın sondaki int'e dikkat.
Kopyalıyoruz bunları. Sonra oyunun kurulu olduğu klasöre gidiyoruz. Ben de D'de kurulu, sizde başka klasörde olabilir. Şöyle genişletelim. Steam Library, D, Steam Library, Steam Apps, Common, Deadlight. Deadlight'ı bulduktan sonra Load Game klasörü içine giriyorsunuz. Localization içinde bakın int klasörü var. Int'e giriyorsunuz. Buraya yapıştır diyorsunuz ve hedefteki dosyaları değiştir diyorsunuz. Bu kadar. Şu an yamamız kuruldu gözüküyor. Hemen yamamızı kurduktan sonra oyunumuzu açalım. Bakalım oyunumuz Türkçe'ye dönmüş mü? Tequila Works'un güzel bir oyunu. Geçemeyeceğiz mi? Bakalım geçebiliyormuşuz. Bu oyun veriyi belirli yerlerde otomatik olarak kaydeder diyor. Bakın Türkçeyi şu an gördük. Gayet güzel bir Türkçesi var. Bir tuşa basalım. Devam ettim. Kabus modunu oyna diyelim. Sahne. Yeni oyun var mı? Sahne seç. Randall'ın anıları. Yani sahne seç diyelim. Seattle'a hoş geldin. Oyna diyelim. Bu arada altyazılar seçenekler menüsünün açık olması lazım.
Just like sharks.
Evet, altyazılarımız.
When they stop moving, they die. That's how you are, Carla.
Türkçe altyazımız atılmış şu an.
Save yourself.
Zombi apokalips durumu var. Bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla. Hasta sıfırdan 145 gün. Evet.
After the storm came the calm and silence.
Geçiyorum ara sahneyi. Ve oyundayız arkadaşlar.
Good luck, Randy.
Zombiler bizi yemek için bekliyor. E ile etkileşime girdik.
The body is full of bites and bruises.
Oyun gördüğünüz üzere Türkçe'ye döndü. Oyunumuzu kapatalım. Eğer siz de bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız, oyunları Türkçe oynamayı seviyorsanız, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın diyorum. Yeni oyunlarda görüşmek üzere. İyi oyunlar diliyorum.